Yani Musa Aleyhisselam'a yapmadıkları eziyetler kalmadı bu Yahudilerin. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu la tekunu kellezine âzev Musa buyuruyor Mevla Celle Celaluhu. Ey e, benim kullarım, ey iman eden kullarım. Bizim Efendimiz Aleyhisselam ümmeti için Mevla buyuruyor. E, Musa peygambere kavmin eziyet ettiği gibi siz de benim Muhammed'ime eziyet etmeyin buyuruyor Allah-u Teala. Ona eziyet etmeyin, bütün amellerinizi yakar kavururum buyuruyor Mevla. Helak ederim sizleri. Maymuna domuza döndüler ya. Böyle adi, böyle şerefsiz, böyle ahlaksız bir millet ki peygamberi kahrettirdiler. Musa Aleyhisselam'a ya Musa diyorlar, biz sana tam iman edeceğiz. Alay ediyor, iman edeceklerinden diyor. Dalga geçiyorlar. Ya Musa iman edeceğiz ama sen bizim bir isteğimizi yerine getirsen. Tamam söyleyin getireyim dedi. Biz dedi erkeğiz dedi. E biz senin erkek olup olmadığını nereden bilelim? Peygamberim diyorsun. Peygamber dediğin erkek olur. Biz senin erkekliğini görmek istiyoruz dediler. Peygambere diyorlar öyle adi şerefsiz millet ya. Ya Musa Aleyhisselam bunlar haram şeyler. Görmüyor musun benim sakalım var, sesim bak. Ya, görmüyor musun hareketlerim, hallerim görmüyor musunuz dedi ya. Adamlar indiriyorlar donu aşağıya. Bak biz erkeğiz diyorlar. Böyle ahlaksızlar. Sen göster tamam iman edeceğiz diyorlar. Onun için ayet zaten nazil oldu. Siz de Muhammed'ime eziyet etmeyin böyle. Musa Aleyhisselam bir gün e, nehirde su, gusül abdesti alırken elbiselerini koydu kurusun. Hava sıcak çünkü ekvator bölgesi orası. Mısır tarafı. Ondan sonra tabi e, tam iş, ihtiyacı bitti. Temizliğini yaptı mübarek kendisi. Salatullah ala nebine alem ecmaîn. Elini uzattı. Nehirdeki kişi kuru elbiseni giyecek. Kuru elbiseni giyecek. Yani fistan düşün mesela. Fistan kurumuş orada, yıkanmış o, kurumuş orada. Ondan sonra üzerine giydiği zaman da sudan çıktıkça çıktıkça ne oluyor? İndiriyor aşağı. Kimse görmesin diye. Sonra taş yürümeye başladı sahile doğru. Ula dursana dedi, gidiyorsun dedi ya. Elini uzatıyor elbise, taş sahile doğru yürüyor. Elini uzatıyor, taş sahile yürüyor. Onlar da bu ahlaksızlar da çalılar arasında saklanmışlar, acaba görebilir miyiz diye. İşleri güçleri yok. Musa Aleyhisselam görecekler. Takip edecekler yani. Ne oldu? Göremediler. Allah gene muhafaza etti ama erkek olduğunu anladılar. Aa sen tamam erkekmişsin, erkekmişsin ya. Sen de bizdenmişsin. Sıkıntı yok. Hadi iman edin. Ya geç o işi dedi ya. Böyle hain millet, böyle şımarık, böyle Allahsız, kitapsız millet. Allah var da inanmıyorlar işte. Kitap gönderilmişler de inanmıyorlar.